Merhaba Rojbaş arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Günün 3. videosuyla karşınızdayız. Çok hızlı ilerliyoruz. Çok hızlı video tanıtımları, villa tanıtımları yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi Didim'in en lüks villası diyebileceğimiz, işçilik olarak, malzeme olarak Didim'in en güzel villası diyebileceğimiz bir villanın bahçe alanındayız arkadaşlar. Villamız 4+1 kısmi ayrı mutfaklı, toplamda 50 tane bitkisel ağacın içerisinde yer aldığı bir villanın bahçe alanındayız arkadaşlar. Villamızda ateş çukurumuz mevcut, havuzumuz mevcut, büyük bir havuzumuz mevcut ve jacuzzi alanımız mevcut arkadaşlar villamızda. Villamızın havuzunda şu an suyumuz yok çünkü kullanılmıyor ve müteahhit firmamız burada değil. Şu an kendileri de İstanbul'da, hatta çekimi yaparken de telefonla kendisiyle görüştük. Bizlere internet üzerinden hem kapımızı açtı, hem panjurlarımızı açtı, hem elektriklerimizi açtı. Full akıllı ev sistemli bir yapının içerisindeyiz arkadaşlar. Dediğim gibi mal sahibimiz, abimiz şu an İstanbul'da. İstanbul'dan bize kapıyı açtı. Biz öyle girdik. Bizde anahtar yok şu an. Kendileri İstanbul'da olduğu için. Şimdi villanın peyzaj alanını, bahçe alanını gezeceğiz. Toplamda 17 tane ağacımız mevcut. 50 tane bitkimiz mevcut arkadaşlar. Bu villamızın içerisinde 50 tane de bitkimiz mevcut. Fiyatımız 18 milyon TL. Pazarlığımız mevcut arkadaşlar. Villamızın arsa payı 600 metrekare, 250 metrekare net iç kullanım alanına sahip arkadaşlar. Gerçekten peyzaj alanı muhteşem. Havuzu yine aynı şekilde büyük, kullanışlı bir villanın içerisindeyiz arkadaşlar. Villamızın peyzaj alanını geziyoruz şu an. Peyzaj alanını size göstermeye çalışıyoruz. Yine beyaz taşlarla süslenmiş bir peyzajımız mevcut. Çoğu villada olduğu gibi burada da kullanılmış. Ama bu villamızın mimarisi bambaşka. Çok farklı bir mimariye sahip yapı. Yine akbiller var. Dış duvar aydınlatma sistemlerimiz var. Taş görünümlü seramiklerle yapılmış duvar kısımlarımız var yine aynı şekilde. Burada da 3 aracın, 2 veya 3 aracın rahatlıkla sığabileceği bir otopark alanımız var arkadaşlar. Kameraman arkadaşım Fırat'cığım şimdi buradan gösterecek sizlere. Canım benim, güneşin altında mahvoldu adam. Üçüncü video kolay mı ya? Sabahtan beri kahvaltı bile yapmamışız. Şimdi otopark alanını size gösterdik. Burası villamızın ana giriş kapısı, çelik kapı.
Villamızın kimliği var. Gelirsiniz QR kodla tüm bilgilerine ulaşırsınız. Kat mülkiyetli, iskan belgesi var. Krediye uygun. Buradan girmiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi villa sahibimiz İstanbul'dan kapıyı bize açtı. Panjurları açtığı için mutfaktan giriş yapacağız. Kusura bakmayın. Yine güneş kırıcı sistemlerimiz var arkadaşlar. Unutmadan söyleyelim. Güneş kırıcı sistemlerimiz var. Ön bahçe teras alanlarımız var. Şezlong alanlarımız mevcut. Çok büyük bir villanın tanıtımını yapıyoruz şu an sizlere. 4+1 kısmi ayrı mutfaklı 600 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş 250 metrekare net iç kullanım alanına sahip arkadaşlar. Şimdi villamızın mutfak alanından giriş yaptık. Mutfak alanından giriş yaptığımızda gerçekten muhteşem büyüklüğe sahip, çok şık, birinci sınıf işçilik ve malzemeden yapılmış bir mutfakla karşı karşıyayız arkadaşlar. Abartmıyorum. Gerçekten Didim'in gözde villalarından bir tanesi diyebiliriz. Oldukça fazla mutfak dolapları kapağı sayımız var. Yani mutfak gereçleriniz fazlaysa bu mutfak, bu villa tam size göre. Buraya fazla alacağınız eşyalarınızı koyuyorsunuz bu üst raflara, fazladan kullanmadığınız, yani acil durumlarda veya çok yoğun misafirleriniz kalabalık geldi. Ondan sonra çıkarıyorsunuz. Tabii kısa kısa gelinler biraz zor gider. Benim boyum 1.85. Kısa gelinler biraz açmaz ama uzun gelin alırsanız veya uzun eş, uzun kadınla evlenirseniz olabilir. Şimdi Fırat'cığım köşeden al. Burası şişman buzdolabı yeri. Şişman buzdolabı. Çok rahatlıkla büyük buzdolapları buraya sığıyor arkadaşlar. Mutfak alanımızı sizlere tanıttık. LED spot aydınlatma sistemlerimiz mevcut. Yerden ısıtmalı arkadaşlar. Bu villamız yerden ısıtmalı. Çok güzel, muhteşem bir villanın içerisindeyiz. Onu söyleyelim sizlere. Gerçekten çok güzel. Şimdi burası salon alanımız. Oturma salonu alanımız bu şekilde mimari projesi yapılmış. Karşıda TV ünitesi düşünülmüş. Arkadaşlar karşıda TV ünitesi ve şömine alanımız mevcut. Odunlu şömine alanımız mevcut. Çok güzel. Hem havuz cephesine sahipsiniz arkadaşlar. Havuz cephesine sahip olduğunuz için bir de burada şömineniz var. Şöminenizin başında ne içiliyordu ya? Ne içilir? Hangi alkol içilir? Bilmiyorum artık hangi alkol içiliyorsa ama çok güzel, çok güzel bir mimari projeye sahip villanın içerisindeyiz arkadaşlar. TV ünitesi yerimiz, LED spot aydınlatma sistemlerimiz, yangın alarm sistemimiz, full akıllı ev sisteminin içerisindeyiz şu an arkadaşlar. Galeri boşluğumuz var burada yine. Galeri boşluğumuz mevcut. Muhteşem bir villa tanıtımı yapıyoruz sizlere. İlk giriş çelik kapıdan girmediğimiz için biraz karıştırıyor olabilirsiniz. Mutfaktan girdik, mutfağı gösterdik, salonu gösterdik. Şimdi salonda hol alanında, koridorda yer alan tuvaletimizi gösteriyoruz arkadaşlar sizlere. Tuvaletimizi gösteriyoruz.
Ve en önemlisi alt katta bir yatak odamız var. Ebeveyn banyolu bir yatak odamız var arkadaşlar. Ebeveyn banyosuna sahip bu odamız. Metrekare olarak çok büyük bir metrekareye sahip. Fiyatımız 18 milyon TL. Bu odamızdan bahçe terasına çıkışımız mevcut. Kayarlı sistem yine aynı şekilde bahçe çıkışınız mevcut arkadaşlar. Yine dediğim gibi yerden ısıtma sistemine sahip bir villa. Burası da alt katta bulunan ebeveyn banyomuz arkadaşlar. LED spot aydınlatma sistemlerimiz kullanılmış. Yatak başlıklarında yatak üstü aydınlatma sistemlerimiz var ayrıca. Her odamızda yangın duman algılayıcı sistemimiz var arkadaşlar. Yine girişte sol tarafımızda yer alan portmanto alanımız var. Elbiselerinizi asabileceğiniz, ayakkabılarınızı koyabileceğiniz, arabanızın anahtarını da buraya atarsınız artık. Siz burayı alırsanız zaten zenginsinizdir. Lamborghini ile, BMW ile, Audi ile artık herhangi bir arabayla gelirsiniz. Yine merdiven altı beyaz taşlarla ve böyle çok şık dekore edilmiş bir alanımız var. Çok gerçekten çok güzel yapılmış bu villamız. Mimari projesi muhteşem arkadaşlar. Onu söyleyelim sizlere. Üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Hep birlikte üst kata çıkıyoruz. Üst katın lambalarını yakmadık galiba. Olmadı. Bir şey olmaz. Gel. Bir şey olmaz. Yine karşıda bir tablo gibi aslında duvar kağıdından yapılmış tablo görünümlü bir dekorumuz var. Üst kattayız arkadaşlar. Üst katta bulunan hol alanındayız. Üst katta bulunan hol alanındayız. Kameraman arkadaşım şu an merdiven üstünü gösteriyor sizlere. Merdiven üstü aydınlatma sistemi ve benzeri. Üst kattaki ilk önce ortak kullanım banyo ve WC'mizi gösterelim. Yine çok rahat adım atabileceğiniz, hatta engelli girişine bile uygun diyebileceğimiz banyoları var. Alt kattakinden bahsediyorum. Ebeveyn banyosundan. <clears throat> Duşakabin alanı oldukça geniş. Çok rahatlıkla hareket edebileceğiniz bir alanınız var. Yükseklik olarak sorun yaşamıyorsunuz. Buzlu camımız var burada yine ayrıca. Havalandırma için buzlu camımız var arkadaşlar. Şimdi burayı da gösterdikten sonra üst kat, bu dolapları falan görmüşsünüzdür. Şimdi mermer renginde olduğu için belki fark etmediniz diye açtım ben. Burada çamaşır makinesi bölmemiz var arkadaşlar. Çamaşır makinesini buraya yerleştiriyorsunuz. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Üst kattaki birinci odamızı tanıtalım arkadaşlar sizlere. Birinci odamız muhteşem arkadaşlar. Muhteşemden kastım şu, kameraman arkadaşım Fırat'cığım şu köşeden alırsa burada galeri boşluğundan bahsetmiştik arkadaşlar. En alt katta galeri boşluğu demiştik. Bu odamız galeri boşluğuna hakim. Galeri boşluğuna bakıyor. Salondakileri görebiliyorsunuz ama salondakiler sizi göremiyor. Karartılmış camlar bunlar. İçerisi görülmüyor. Yine avize sistemimizi çok rahatlıkla böyle görebilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir villanın içerisindeyiz şu an. 600 metrekare arsa üzerinde Fiyatımız 18 milyon Türk lirası. Burada çamaşır asabileceğiniz veya sigara içebileceğiniz bir alanınız var. Yine güneş kırıcımızı gördünüz. Yan taraftaki villayla aynı, yan tarafımız satıldı. Bakın havuzumuz bu şekilde olacak. Çok güzel bir mimari projeye sahip olan villamızın tanıtımını yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Üst kattaki birinci odamızı gösterdik. Bu odamız ebeveyn banyosuna sahip arkadaşlar. Kapıyı kırdık. Kapıyı siz almadan kıracağız. Böyle öyle görünüyor. Ben hemen şu camları kapatayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. O sırada iç görüntüleri tekrar izliyorsunuz zaten. Her odasında dedik ebeveyn banyomuz mevcut. Yangın alarm sistemimiz mevcut. Duman algılayıcılarımız mevcut. Bu da üst katta bulunan ikinci odamız arkadaşlar. Ebeveyn banyolu. Her odamızda ebeveyn banyosu var arkadaşlar. LED spot aydınlatma sistemlerimiz var. Kayarlı sistem, siyah görünmez camlarımız var. Oda genişliklerimiz çok büyük. Yatak başlığımız bu şekilde düşünülmüş. LED spot aydınlatma sistemlerini gösteriyoruz şu an sizlere. Yine burada TV ünitesi yeri düşünülmüş. TV'nizi buraya yerleştirebiliyorsunuz. Yatağınızı şu araya alıyorsunuz. Yatak başlığınız bu şekilde. TV karşıda olsaydı daha mantıklı olurdu diye düşünüyorum. Yine de görüşlerinizi alabiliriz. Tabii bir şey değiştiremeyiz ama kriter ve görüşlerinize göre farklı bir villa bulabiliriz sizlere. Fiyatımız 18 milyon Türk lirası, pazarlığımız mevcut. Bu villada tek eksik gördüğüm şey arkadaşlar balkonların geniş olmaması. Yani iki adet balkonumuz var. Sigara içebileceğiniz bir balkon büyüklüğüne sahip. O yüzden üst kattaki balkonlarımız çok geniş değil. Onu söyleyeyim sizlere. Alt katta tanıtıma devam edelim arkadaşlar. Alt katta tanıtımımıza devam edelim. Hem siz daha rahat görürsünüz. Böyle yavaş yavaş ilerleyelim. Acelemiz yok. <clears throat> Gidip düşüneceğimize, başımıza gelen olayları hatırlayacağımıza kendimizi işe verdiğimizde bazen unutmaya çalışıyoruz yaşadıklarımızı. İşte hayatımıza aldığımız insanları veya iş yaptığımız insanları, herkesten bir kazık yiyebiliyorsunuz illaki. Her şey başına geliyor, insandır, olayları yaşamak için vardır diye biliyorum arkadaşlar, değil mi? Öyle olması lazım. Sizlere bu muhteşem villayı tanıtmaya çalıştık arkadaşlar. Umarım çok güzel görmüşsünüzdür, siz de beğenmişsinizdir. Ben kendim çok beğendim ama yine de sizlere alın demiyorum. Sizlere alın demiyorum. Gelin, bakın, beğenirseniz hem fiyatta yardımcı olacağız, hem fiyatta yardımcı olacağız. Her konuda tüm belgelerinizde sizlere profesyonel ekibimiz tarafından imkanlar sağlanacaktır arkadaşlar. Bina kimlik sertifikamız var, iskanımız var, kat mülkiyetimiz var. Hukukçu tanıdığınız varsa getirebilirsiniz, evraklarına baktırabilirsiniz, tapusunu sizlere gönderebiliriz arkadaşlar. Dilediğiniz ne varsa, soru işareti, kafanızdaki ne soru işareti varsa hepsini cevaplamaya hazırız arkadaşlar. Yine aynı şekilde ekspertiz getirip değerini biçtirebilirsiniz. 600 metrekare arsa içerisinde sizlere villa tanıttık arkadaşlar. 600 metrekare içerisinde sizlere muhteşem bir villa tanıttık. Salonumuzdan yine havuz tarafına çıkalım. Bir sürgülü camımız var. Havuz tarafına çıktık. Bu alanımız gerçekten çok güzel arkadaşlar. Geniş bir alana sahip. Ekilebilir bağınız var, bostanınız var villanın önünde. Hemen havuzun yan tarafında. Jacuzzi alanımızı göstermiştik. Geniş yüzme havuzumuzu göstermiştik. Bir de ateş çukurunu gösterdik sizlere arkadaşlar. Ateş çukuru ne işe yarar? Burada böyle oturuyorsunuz muhtemelen. Tamam mı? Merdivenleriniz buradan. Oturuyorsunuz burada. Havuz başındasınız zaten. Ateşinizi yakıyorsunuz burada. Sohbetinizi ediyorsunuz. Alkolünüzü, içkinizi ne varsa içiyorsunuz, eğleniyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Bu muhteşem mimariye sahip villaya sahip olmak istiyorsanız bizlere iletişim numarasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mimari projeyi eminim ki kamerada çok net bir şekilde görüyorsunuzdur. LED spot aydınlatma sistemlerimiz, güneş kırıcı sistemlerimiz, sistem değil aslında güneş kırıcılarımız ve villamızda kamera sistemi de mevcut ayrıca kamera sistemleri takılı, full akıllı ev sistemine sahip bir yapı arkadaşlar. Sizler bu villaya sahip olmak istiyorsanız açıklama bölümünde ve profilimde numaram eklidir arkadaşlar. Oradan bana ulaşmanız yeterli olacaktır. Fiyatında söz veriyorum, yardımcı olacağım. Elimden gelen en büyük indirimi sağlayacağım sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugün durmak yok, yola devam diyeceğiz. Tabi diğerinin sözüyle söylemiyorum bunu. Em nas kirin, dixebitin. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.